Bugün sizlerle Minecraft oynuyoruz. Yok ya, yanlış dedim. Döner efsanesi. Döner efsanesi oynuyoruz sizinle beraber. Döner efsanesi seven varsa abone olup like atsın.
Başladı başladı. Hadi şuraya saklanalım.
Atmazsa olan olur.
Nice.
Çabuk çabuk, süre bitiyor.
Neden ben bir klozet oldum ya?
Lan geldi.
Hey, bana yaklaş.
Burada. Giriyorum. Döner efsanesi. Şimdi devam ediyoruz.
Allah. Biz geldik. Ben geldim.
Video çekiyorum. YouTube'a video yollayacağım. Bekleyin, birisiyle konuştum da.
Niye bunu yemedin? Yemiyor musun? Alıyorum o zaman. Tamam. Hayır, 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 hayır.
Evet arkadaşlar. Şimdi buradan açtım. Bunu verdim, bunu verdim. Bunu ver, bunu ver.
Burada saat var mı?
YouTube'a yollayacağım.
Saat var mı saat? Bir bakabilir miyiz?
Saate baktım arkadaşlar.
Aşkım. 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 Acıktın mı sen bakayım? Hayır,
Günüm bitince videoyu bitireceğim. Patates doğrayayım.
Günüm bitiyor. Ah. Hadi. Günüm bitsin ya. Hadi. Şimdi babam köpeğime bağırıyor.
Şuraya geç.
Ah be. Video bitti.
Geç içeri. İçeri geç.
Bekleyin tam geldi. Güzel para aldım.
Download for free.
Canınız mı sıkılıyor? Hemen açın WePlay'i, oyunlara bir bakın.
Şu an kardeşim oynuyor.
Mesela ben şimdi son zamanlarda herkesin oynadığı Yalancılar Kahvesi oyununu oynayacağım.
Yeter artık ya.
İki güneş kartı.
Bir önceki oyuncunun sahte kart oynadığından eminim.
Ne olur abone olun ve like atın.
Ona itiraz etmeliyim. Ha ha ha, doğruymuş, patladı. Bu turda ben de yalan söyleyeyim.
Çünkü
Ah, yakalandım. Bittim ya, of. Neyse gidip biraz
hadi bir abone olun ve like atın, beni daha mutlu edersiniz. Çünkü videoyu çok uğraşıyorum ben sizin için. Evet bakın arkadaşlar. Video bitti. Hadi bay bay.